Aşkın karşıtı nefret değildir. Ya benim delim elin delisinden iyidir. İkinci şans kimlere verilir? Aşk akılda kalan hatıraları büyütmektir. Merhabalar efendim. İlişkilerde ikinci şans. Bugünkü konumuz bu. Çok önemli. Neden biliyor musunuz? Her ilişkinin bir rövanşı oluyor. Ya da buna şeref turu diyebiliriz. Şimdi ben çok bilirim. Arkadaşım sevgilisinden ayrılmış, bana diyor ki sen onu diyor Instagram'dan ekle de diyor. Bakalım diyor kimlerle diyor yeni ekleşiyor, yazışıyor. Ya da işte beni arıyor, diyor ki ben de yapıyordum, yaptım, ne yalan söyleyeyim. Bir git bak da diyor işte neredeymiş, kimleymiş, Instagram'da şununla görüşüyor muymuş. Sen altta, çünkü birbirlerini engelliyorlar ya şekil olsun diye. Sonra işte bu sosyal medya sitem durumuna dönüşüyor. Instagram'dan insanın onuru olsa fıtı fıtı gururu olurdu. İşte bunda sadakat olsa bende vefakat olurdu. Saçma saçma özdeyişlerle birbirine laf sokmalar falan başlıyor filan. O halen seninle ilgileniyorum demek. Aşkın karşıtı nefret değildir. Yani aşık olmak nefrete dönüşüyorsa halen o insana bir duygun vardır. Aşkın karşıtı duyarsızlıktır. Ne zaman ki önünden isterse 8 kadınla veya 8 erkekle amuda kalkarak fener alayı gibi geçsin, bakıp da böyle iyiymiş, mutlu olsun ya, aman bana ne, beni edemedi ben de onu edemedim diyorsa o zamandır aşkın bitmesi. Ama uzun ilişkilerde, özellikle uzunsa bir alışkanlık doğuyor. Ya diyor bitirdik ama emin miyiz? Toparlayabilir miyiz? Daha iyisini bulabilir miyim? Şimdi bir takım konforlar doğduğu için yeni bir insana kendini tanıtmaktansa eskiye dönüş. Bir de böyle bir ara verip de bir ay falan yanlış bir iki böyle fingirdeme yaptıysan, hayal kırıklığına uğradıysan ya benim delim elin delisinden iyidir. Bir döneyim sonuna kadar şu işi böyle bir sağayım kafalarına giriyorsun. Şimdi o yüzden ben de şunu öneriyorum. Belki aklınızda kaldıysa deneyin. Ama bu benim lafımdır. Eşek bile çukura bir kere düşer. Ön teker nereye, arka teker oraya bir atasözlerimiz vardır. Yani bir ilişki neden bitiyor ona bakın. Kadınsanız şiddet varsa, bu bir tokat dahi olsa bitirin. Bakın refleks tokatlarını kastetmiyorum. Biz kadınlar bazen histeri krizi geçirebiliyoruz. Bu Almanya'da okullarda da bir kural mesela. Öğretmen öğrenciye şiddet gösterdi. Öğrenci 3 saniye içerisinde tokat atıyorsa veya itiyorsa veya karşı koyuyorsa buna refleks deniyor. Yani kendini koruma refleksi, ilkel benlik, İD diye bir şey var bizde. Sonuçta hayvanız yani, Allah'ımıza bin şükür. İlkel benliğimiz her zaman savun kendine, cevap ver diye bekliyor. Sen erkeğin elinden, bak bir arkadaşım bunu yaşamıştı. Kocam bana vurdu diye tutturdu. Hemen dedik bırak herifi taşın bize filan. Ne oluyor dedik, ne yaptı, nasıl vurdu? Kadın dizi seyrediyor, kocam açtı. Adam final maçını küçük iPad'de seyrediyor. Zaten bu adamın yaptığı fedakarlık, çünkü final maçı Yılda bir kez olan bir şey. Bizimki hala adamı dürtüyor. Çay içer misin? Bunu yer misin? Bu bahsettiğim şahıs da hasta Galatasaraylı. Erkek olan. İkisini de tanıyoruz çift. En sonunda adamın elinde iPad var ya, böyle golleri seyrediyor. Hani karısı dizi seyrederken adam küçücük şeyde böyle final maçı. iPad'i elinden çekiveriyor. Kocası da o refleksle omzuna şöyle yapıyor. Hani siz düşünün, öyle bir heyecan halinde iPad çekildi, eliyle böyle yapıyor. Suratına falan değil ha. Eli omzuna geliyor. Kadın bu o kadar alışkın değil ki şiddete. Bunu bir boşanma sebebi olarak, ya dedim sen deli misin kızım? Sen dedim ben senin kız arkadaşınım. Bu kadar dili sivri bir kadınım. Hayatta şiddeti sevmem. Hiçbir şeyi böyle sert birinin suratına attığım bile görülmemiştir. Çünkü dilimle döverim adamı. Ama dedim sen benim iPad'imi bırak final maçı. Ben oyun oynarken elimden çek. Lucifer'ı izlerken elimden çek. Ben dedim onu 3 katını yaparım sana. Refleksle şiddeti karıştırmayın. Asla tabii fiziksellik önermiyorum ama böyle basit bir şey için de boşanılmaz. Yani bu kadınlar da buna bana şiddet, bana şiddet deyip deyip durmasın. Bazı şiddetler vardır. Adam sana öyle bir laf eder ki kadınlığını yitirirsin. Hadım olursun. Ufak şöyle koluna şöyle iPad'ini aldın diye elinin tersiyle üç parmağını değdirmesinden çok daha ağır gelir. Erkekler ufak tefek bir tokat attı kadın size. Toplumun içinde rezil etmeli de. Yutacaksınız. Krallar bile yutmuş bunu. Prensler bile yutmuş. Yani böyle bir şey olabilir. Yani artık bu kadar kesin hani ölümüne kaburga kırıp da 8 saat işkence. Yani şiddet işini de abartmayın demek istiyorum. Hani bu tanımı doğru tanımlayalım. Asla tasvip etmiyorum. Ama gerçekten kocanız size zarar verecek şekilde, gözü dönmüş şekilde bir tokat attı. Bununla da yetinmedi. Saçınızı çekti. Bununla da hıncını alamadı. İşte odaya gitti. Bitirin, bitirin, bitirin. Şiddetin geri dönüşü asla olmaz. Kötü alışkanlıklar, kumar, alkol, uyuşturucu. Bitirin. Birlikte dibe çökersiniz. Çökmeseniz bile onun kendisinin vermesi gerektiği bu savaşta siz bunları kullanır hale gelirsiniz veya siz onunla birlikte aşağı inersiniz ve bir daha yukarı çıkamazsınız. Doğru eş seçim buralarda çok önemli. İkinci şans kimlere verilir? Yanlış anlaşılmalara verilir. Çok uzun bir süre sonra sıkıldık. Bir ara verelim. Hani şehirler ayrıldı, evler ayrıldı, bir şeyler ayrıldı, düzen bozuldu. Buna verilir. Aldatmalar, ona bile ikinci şans verilebilir. Erkek açıkça itiraf ederse veya kadın açıkça bence itiraf etmesin, bunu bir geçiniz de. Çünkü bizim erkekler kadınları malı zannettiği için. Yani şunu diyebilirsin. Ben artık senden yeterli ilgi ve sevgiyi göremediğim için birbirimizle bu kadar iç içe olmamız, bu kadar kontrolcü ve hak sahibi olmamızı istemiyorum. Ben kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Biraz kendi kız arkadaşlarımla, diğer arkadaş gruplarıyla dışarı çıkmak istiyorum. Bana biraz rahat ver diyebilirsin. Bunun sonunda da gerçekten ya benim ilişkim güzel ve anlamlıymış deyip sevgiline dönebilirsin. Bu da olur. Bazen akılda kaldığı için.
Hemen böyle bazı ilişkiler dördüncü vites başlar. İki tarafında aşka o kadar ihtiyacı vardır ki, çünkü aşkın büyüklüğü aşka olan ihtiyacın büyüklüğüyle de doğru başlar. Anam buldum aşkımı, anam buldum kocamı, aman karımı, hödölü, bir ay içinde evlenelim, planlar. Yani normalde birinci vites, kalkış, 2, 3 beklemeden dördüncü, beşinci viteste gidersin. Ne olacak ya? Biz de çok mu hızlı gittik ya? Tanısaydık anası babası, işte arkadaşları falan. Böyle bir ürkme gelir, orada bir ayrılık gelir. Aklında kalır, ikinci şansı da vermek zorunda kalırsın. Aklınızda kalacağına, <laughs> hadi dersin ya midemde kalsın. Genelde bu sütlaç, tavuk göğsü kazan. Ne bileyim tavuklu pilav, İskender döner filan için söylenir ama ilişkiler için de böyledir. Aşk akılda kalan hatıraları büyütmektir. Aşk tamamına erse zaten süreç içerisinde kendi kendini imha edip sevgiye dönüşecek bir olgudur. Her aşk da sevgiye dönüşmez. Yani her aşk bittiğinde birbirine karşılıklı saygıyla fiziksel olarak arzu kalmayabilir. Bu evliliklerin sonu olur. Ne bileyim, karşındakinin iyiliğini istemek gibi bir olgu kalmayabilir. Bu yatağımdaki düşman olur bunun adı. Yani aşkı tüketin, harcayın, rezil edin demiyorum. İdareli kullanın. Bölün, bölüştürün. Böyle dördüncü vitese girmeyin. Ama aklınıza kalan bir insanla kapanış yaşayın diyorum. İki sebep varmış yani ikinci turun. Bir, uzun vadede ilişkilerde alışkanlıklarını özleyip geri dönmek ve benim delim elin delisinden iyidir psikolojisi. İki, çok heyecanla başlayan ilişkilerde hani korkarak kaçıp çabuk bittiğinde aklında kalan yaşanmamışlıklar olup tekrar onu arzu etmek. Her iki durumda da yapmanız gereken şey kapanıştır. Yeniden başlayacaksanız da, yeniden başlamayacaksanız da bizler mesajla ayrılmayı seven insanlarız. Toplum olarak bize annelerimiz şunu öğretti. Evladım, kimsenin kalbini kırma. Sen kendine sakla her şeyi, düşüncelerini. Ortaya çıkıp böyle kolunu kaldırıp herkesin gözüne batma. Sen bir sus, millet konuşsun. Önce dinlemeyi öğren falan. Bu şekilde hafif ezilmiş, bastırılmış duyguların insanları olduğumuz için yüzleşme konusunda deneyimimiz az. Yani karşıma oturup bak Ali, ben seni seviyorum. Gerçekten de çok heyecan duyuyorum bu ilişkide. Ama son zamanlarda bakıyorum benim ihtiyaçlarım şu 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 anlamda karşılanmıyor. Genelde sana endeksli yaşıyoruz. Bu da benim yalnız olmamı veya komplekse girmemi veya ruhi sıkıntıya sokuyor. O yüzden ben biraz kendime zaman rica ediyorum. Ya da seni de görmek istiyorum ama diğer arkadaşlarımla da vakit geçirmek istiyorum. Bunu diyebilirsin. Veya kapanışları yapabilirsin. Bak ara verelim, birbirimizi aramayalım. Ayrılmış gibi özgürce olalım. Sonra bir daha düşünelim. Olabilir. Duygu bitmeden ilişki bitmez. Su akar, yolunu bulur. Asla panik olmayın. Geride yaşanmaya değer bir şeyler kaldıysa sizin ve karşınızdakinin kafasında.
10 gün sonra, 10 yıl sonra döner dolaşır birbirinizi bulursunuz. O yüzden aşk acısını kendinize zorla çektirmeyin. İkinci şans vermeniz gerekiyorsa verin. Tabii ki ayrılma sebepleri az önce bahsettiğim gibi şiddet, kötü alışkanlıklar, zamparalık, yani değişmeyecek karakter huylarıysa o zaman bırakın gitsin. Ama değişebilir birkaç küçük kusurlu davranış nedeniyle insanları terk etmeyin. Bir kere yaptığı bir hata nedeniyle insanları terk etmeyin. Düzenli davranışlar ve karakteristik yapıyla ilgili konularda kesin kararlar verin. Aldatılıyorsanız, yüzleşecekseniz ayrılmayı göze alın. Ama ikinci turu da denemek istiyorsanız, her şeyi tüketmek istiyorsanız, bunu da sizi tutan yok. Daha büyük acılara hazır olarak, eğer çok büyük kusurlar yoksa karşı tarafta, ilk adımı da atmanızda bir sakınca yok. Deneyin ama her ilişkide aklınızın geride kalmaması, önünüze bakıp yol alabilmeniz için helalleşerek dost kalmak zorunda değilsiniz. Sadece kapanış. Yabancıların closure dedikleri şey. Bir günde bu kapanışı anlatırım. Kapanışınızı iyi yapın. İçinizdekileri dökün. Sayfa sayfa sonra mesajlar yazmanın, sosyal medyadan döktürmenin, oradan buradan laf sokmanın, onunla bununla laf taşıtmanın bir alemi yok. İçinizdekileri dökün, kapanışla bitirin. O zaman daha rahat kafanızı yastığa koyacaksınız. Daha çok konu var kadın erkek konuşmaları üzerine. Ama önce kendinize ikinci şansı verin. Kendi menfaatlerinizi önde tutun. Kendinizi sevin. Kendini sevmeyen sevilemez. Sevilmeyi bilmez. Kedilerden öğrenin bu işi. Öpüyorum sizi çok. Görüşürüz yeni videolarda.